Sayın Diyanet İşleri Başkanımız en son Yargıtay binasında bir dua etti. Ortalık ayağa kalktı. Ne oldu? Laiklik elde gidiyor. Bazılarının da zoruna gitti. Laiklik elden gitmez. Laiklik diyen batıya bakın, parlamentoda İncil'in üzerine yemin ettirirler. Mahkemede İncil'in üzerine yemin ettirirler. Devlet başkanı seçilir, İncil'in üzerine yemin eder. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bir kurumun açılışında Allah'ın adını andı diye ortalık ayağa kalktı. Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak. Kur'an'ın İncil gibi, Tevrat gibi herhangi bir yerinde bir tahrifat olmadığını, herhangi bir harfinin değişmediğini dosta, düşmana, Hristiyana, Museviye ve Müslümana ortaya koyup hepimizin dinde mutmain olmasını sağlıyor. Efendim, şimdi tabii ki burada İslam'ın son hak din olduğuna, Kur'an'ın İslam'ın esası olduğuna inanıyoruz. Ama bir de şu realite var. İslam'ın neshettiği, hükmünü kaldırdığı dinlerden de İslam'a karşı bir tahammülsüzlük var. Bu tahammülsüzlük bugünün işi değil. Bu tahammülsüzlük 1400 yıl evvel başlamış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine'de Yahudilerle yaptığı sözleşmeye rağmen Yahudiler tarafından canına kastedilmiştir. Arkasından Papa Bizans'tan Heraklus komutasında 50 bin askeri Haçlı Seferi olarak ilk Şam'a Haçlı Seferi düzenlemiştir. Bir tahammülsüzlük vardır. O tahammülsüzlük bugün sürüyor mu? Sürüyor. Eğer ellerine fırsat geçerse Museviler her gün fırsatını buldukları an Filistin'de Müslüman katlederler, Müslüman şehit ederler. Hristiyanlar Haçlı zihniyeti ise Bosna'da daha 20 yıl evvel akrabalarını, komşularını, hısımlarını ayırt etmeden camiye gideni, diskoteye gideni, meyhaneye gideni ayırt etmeden hepsini kesmişlerdir. Böyle bir tahammülsüzlük vardır İslam'a karşı. Bu tahammülsüzlük fiilen de devam etmektedir. Bir taraftan da İslam'ı kendi mecrasından çıkartma, kendi değerlerinden uzaklaştırma faaliyetleri yine aynı zihniyet tarafından organize edilmekte, içimize sokulmakta, fitne çıkarmaya vesile yaratılmaktadır. Şimdi burada hepinizin huzurunda Sayın Tayyar Altıkulaç'a çok teşekkür ederim. Şimdi bu tahammülsüzlük İslam'ı özünden saptırmayla devam ediyor.
Bütçe günü gelmeye başladığı an dikkatinizi çekerim. Sosyal medyada, bazı malum medyalarda Diyanet kapatılsın, bütçe verilmesin, Diyanet yok olsun, camiler kapansın, cami açılmasın kampanyası başlar. Zaman zaman bu kürsüden de bu kampanyaya destek olur. Şimdi efendim buradaki mesele Diyanet meselesi değildir. Mesele İslam meselesidir. İslam'ı Türkiye ve dünyada kurumsal olarak koruyan, doğru öğrenilmesini sağlayan, doğru yaşatılmasını sağlayan kurum Diyanet'tir. Ve Diyanete yapılan saldırılar İslam'a yapılan saldırılardır. Bilerek veya bilmeyerek. Bir takım insanlar daha şuurlu şekilde saldırı yapmaktadır. Zaman zaman bakarsınız o meşhur Twitter'lara, sosyal medya. Acayip şekilde Diyanet İşleri Başkanı'ndan başlar, imama kadar saldırı olur.